Biz projemizde yüzde yüz doğal atıkları kullanarak ve tarımsal atıkları kullanarak günümüzde kullanılan ormanları yok eden sunta yerine bir kullanabileceğimiz bir kompozit levha elde ettik. Bu kompozit levha ses ısı yalıtımı gemi ve tersanelerde kullanılır. Su geçirmez, su geçirmez, radyasyon, radyasyon etkisini azaltır ee, ve ateş, ateşe dayanıklıdır. İçinde kül olduğu için yanmaz. Yumurta kabuğu olduğu için de radyasyonu azaltır.
Günümüz laminatlarına alternatif düşük maliyetli düşük maliyetli biyobozunur kompozit plak yaptık. Plağımızda kül bulunduğu için ateşe dayanımını gözlemledik. Yumurta kabuğu radyasyon önle- önleyen etkisine üzere radya, radyasyon önleyici olarak yumurta kabuğu kullandık. Aynı şekilde yosun kullanarak yosun da yosun da e, radyasyon önlediği için yosun kullandık. Meşe palamudu sağlamlık ve s- m- kontro e, yani ve meşe palamudu birbirine bağlanmasını sağlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.